Selam, bugün sizlerle Elmer ve Gül kitabını inceleyeceğiz. Hikayemizin yazarı David McKee, hikayenin yayın evi ise Mikado Yayınları. Elmer ve Gül kitabının kapağı bu şekilde. Ve hikayenin kapağında sevilen fil Elmer'dan farklılıklar hakkında güzel bir öykü. Elmer, büyük baba Eldo ve Wilbur'la birlikte 2-6 yaş grubu çocuklarına farklılıklara güzel gözlerle bakmayı öğretiyor denmiş. O zaman hikayeye başlayalım. Elmer'ın pembe renkli arkadaşı biraz narindir. Güldür adı. Utanınca kızarır baştan aşağı, bazen de aşağıdan yukarı. Rengarenk fil Elmer, kuzeni Wilbur'la birlikte fil sürüsüne bakıyordu. Ne ilginç, arkadaşlarımızın hepsi birbirinden farklı dedi Wilbur. Elmer aynı fikirde değildi. Hepsi de birbirinin aynı dedi. Asıl farklı olan biziz. Bizim gibi bir fil sürüsü hayal etsene. O sırada kuş yaklaştı ve Büyük Baba Eldo ikinizi çağırıyor dedi. Hadi gidelim Wilbur dedi Elmer. Büyük Baba Eldo çalılıkların oradaydı. Kendi kendine şimdi yanımdaydı, nereye kayboldu diye söyleniyordu. Yaklaşan Wilbur ve Elmer'ı gördü. Sanırım sizden saklanıyor dedi. Elmer merakla sordu. Merhaba büyük baba, bizden saklanan da kim? Gül dedi Eldo. Sürüsünden ayrılmış ve bir daha onları bulamamış. Siz onu arkadaşlarına götürebilirsiniz. Ha, işte orada. Çekinmene gerek yok Gül. Gel seni Elmer ve Wilbur ile tanıştırayım. Ağacın arkasında genç bir fil belirdi. Pembe bir fil. Elmer ve Wilbur çok şaşırmıştı. Ne kadar hoş, şeker gibi dedi Elmer. Çok çabuk kızarıyor diye fısıldadı Eldo. O yüzden adına Gül demişler. Tanıştığımıza memnun oldum dedi Gül ve biraz daha kızardı, rengi pespembe oldu. Sürünün ayak izlerini gölün kenarında görebilirsiniz. Sadece o izleri izleyin yeter. Siz benden çok daha hızlı ulaşırsınız dedi Eldo.
Hoşça kal Gül, dedi Eldo. Gül narin bir şekilde hoşça kalın derken daha da pembeleşerek Wilbur ve Elmer'ın arkasından koştu. Göl kenarında başka bir file rastladılar. Gül utanarak Wilbur ve Elmer'ın arkasına saklandı. Merhaba Elmer ve Wilbur, dedi öbür fil. Şaşkınlıkla Gül'e baktı ve ona da merhaba dedi. Adı Gül diye tanıştırdı Elmer. Öbür filin arkasından iri gözlerle bakan Gül, ne değişik bir fil dedi. Yürüyüşün devamı daha da keyifliydi. Filler birbiriyle yarıştı. Gül yarışı çok sevdi çünkü hep o kazanıyordu. Her defasında daha da pembeleşiyordu. Yolda Wilbur sesiyle şakalar yapmaya başladı. Kayanın arkasından gelen aslan sesi çıkarıyor ya da ağacın tepesinde bağıran maymun taklidi yapıyordu. Gül bu sesler karşısında biraz telaşlanıyor, daha da fazla kızarıyor ve kıkırdayan Elmer'ın hortumuna sarılıyordu. Tepeye yaklaştıklarında Gül aniden durdu. Dinleyin, dedi. Tepenin arkasındalar. Beni getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben artık yalnız gideyim. Arkadaşlarım da çok utangaçtır. Birlikte gidersek çok şaşırabilirler. Hepiniz çok değişik görünüşlüsünüz. Hele yolda rastladığımız gri fil en garibi oydu. Arada bizi ziyarete gel, dedi Elmer. Garip gri fil diyerek ne demek istedi, diye sordu Wilbur. Sanırım şaka yaptı, dedi Elmer. Tepeden Gül'ün güven içinde sürüye karışmasını seyrettiler. Hayır, şaka yapmıyordu, dedi Elmer. Gri fili neden garip bulduğunu şimdi anladım. Gül'ün sürüsündeki tüm filler pembeydi. Eve giderken Elmer ve Wilbur Eldo'ya uğradılar. Pembe filleri biliyordun değil mi büyük baba Eldo, diye sordu Elmer. Evet, sizlerin de görmesini istedim, dedi Eldo. Gül çok narin bir arkadaştı, dedi Wilbur. İlk gördüğümde Gül'ü çok farklı bir fil olarak gördüm. Ta ki o da gri file garip diyene kadar. Aynı veya farklı görünmeleri önemli değil. Bence hepsi çok narin ve nazik filler gibi duruyorlardı, dedi Elmer. Wilbur gülümsedi. Hatırlıyor musun Elmer? Ne demiştin? Bizim gibi bir fil sürüsü hayal etsene demiştin. Özellikle de senin gibi bir fil sürüsü Elmer, diye gülümsedi Eldo. Elmer hiçbir şey söylemedi. O da gülümsüyordu. Kendisi gibi bir fil sürüsü hayal etmekle meşguldü.
Hikayemiz burada bitti. Bu hikayeyi okumak benim için çok keyifliydi. Umarım sizler de dinlerken keyif almışsınızdır. Hikayeden sonra ebeveyn ve eğitimcilere olan önerilerim ise şunlar. Pinterest üzerinden Elmer yazdığınızda birçok farklı Elmer etkinlikleri bulabilirsiniz. Yazıcıdan çıkartabilirsiniz veya oradaki örneklerden ilham alıp oyuncaklarla Elmer tasarlayabilir çocuklar. Veya açık uçlu sorular sorabilirsiniz. Çocuklar için felsefeyi uygulayabilirsiniz. Farklı olmak sence nasıl bir histir? Farklı olmak neden güzeldir? Bu hikayedeki pembe fil nasıl hissediyordu gibi sorular sorabilirsiniz. Pembe filin hangi duyguda olduğunu sorup duygular üzerine ağırlık verebilirsiniz. Utanmak ne demektir? Utanınca insanlar nasıl hisseder, nasıl davranır diye sohbet edebilirsiniz. Ben hikayeleri bazı etkinliklerle birleştirmeyi ve bağlantılı yapmayı, yani bütünleştirilmiş etkinlik yapmayı çok seven bir öğretmenim. Ebeveynseniz evde, öğretmenseniz sınıfta yapabileceğiniz bu hikaye sonrası birçok etkinlik mevcut. Bunlarla ilgili bazı örnekler koyuyorum. Daha fazlası için Pinterest'e bakabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.